iki Ocak'ta doğanlar, hayatlarında uyum, denge ve huzur arayan ruhlardır. Onlar, çevrelerindeki karmaşıklığı yatıştırma ve ilişkilerde denge kurma konusunda doğal bir yeteneğe sahiptir. Empati güçleri yüksektir ve insanlar arasında köprü kurarak barışçıl bir atmosfer yaratabilirler. Ruhsal güçleri ve yetenekleri. iki Ocak'ta doğanlar, doğuştan gelen bir anlayış ve şefkat enerjisine sahiptir. Onlar için dünya, insanların birbirine bağlı olduğu bir yer ve her şeyin bir bütünün parçası olduğu bir gerçekliktir. Bu bireyler, başkalarının duygularını ve ihtiyaçlarını derinlemesine hissederek onları desteklemeye yönelik güçlü bir dürtüye sahiptir. Ruhsal anlamda bu tarihte doğanlar, duygusal dengeyi ve içsel huzuru sağlama yetenekleriyle öne çıkar. Sakinleştirici enerjileriyle çevrelerindeki insanlara huzur verir ve onların daha iyi hissetmelerine yardımcı olurlar. Hayata yaklaşımları. iki Ocak'ta doğanlar için hayat, sadece başarıya ulaşmaktan değil, aynı zamanda ilişkilerde anlam bulmaktan ibarettir. Onlar, kişisel ve toplumsal ilişkilerde adil olmayı, duygusal bağlar kurmayı ve diğer insanların ihtiyaçlarına duyarlı olmayı hedefler. Zorluklarla karşılaştıklarında sakinliklerini koruyarak diplomatik bir yaklaşım sergilerler. Olumlu özellikleri. Empati yeteneği. İnsanların hislerini kolayca anlar ve onlara destek olurlar. Diplomasi. Çatışmaları çözme konusunda doğuştan gelen bir yetenekleri vardır. Uyum sağlama. Zor durumlara ve yeni çevrelere kolayca adapte olabilirler. Şefkat, çevrelerindeki insanlara yardım etme konusunda güçlü bir motivasyonları vardır. Adalet arayışı. Herkesin eşit ve adil bir şekilde muamele görmesi için çaba harcarlar. Geliştirilmesi gereken yönler. Kendi ihtiyaçlarını ihmal etme. Başkalarını memnun etmeye çalışırken kendi duygusal ihtiyaçlarını göz ardı edebilirler. Çatışmadan kaçınma. Barış ve uyum arayışı, bazen önemli sorunları göz ardı etmelerine neden olabilir. Kararsızlık. Herkese adil davranma isteği, karar alma süreçlerini yavaşlatabilir. Spiritüel rehberlik. iki Ocak'ta doğanlar için ruhsal gelişim yolunda bazı öneriler. Kendi huzurunuzu koruyun. Başkalarına yardım ederken kendi ruhsal sağlığınıza öncelik vermeyi öğrenin. Hayır demeyi öğrenin. Herkesi memnun etmeye çalışmak sizi yorabilir. Hayır demenin sağlıklı bir sınır çizmek olduğunu kabul edin. İç sesinizi dinleyin. Çatışmalardan kaçmak yerine duygularınızı ifade etmeyi öğrenin. Bu, uzun vadede daha güçlü ilişkiler kurmanıza yardımcı olacaktır. Semboller ve spiritüel bağlantılar. Sembol, terazi, denge ve uyumu temsil eder. Element, su sezgi, duygusal derinlik ve şifa.
Spiritüel hayvan, güvercin, barış ve uzlaşmanın sembolü. Şanslı renk, açık mavi, huzuru ve sakinliği temsil eder. Mantra, iyi huzur, önce içimde başlar, sonra dünyama yayılır. Karmik görevleri. iki Ocak'ta doğanlar için karmik görev, hem kendi ihtiyaçlarını hem de başkalarının ihtiyaçlarını dengeleyerek sağlıklı ve uyumlu ilişkiler kurmaktır. Hayatlarındaki zorluklar genellikle diğer insanlara sınır koyma ve kendi değerlerini koruma üzerine yoğunlaşır. Hayatlarındaki en büyük ders. Onlar için en önemli ruhsal ders, içsel huzurlarını koruyarak başkalarına rehberlik etmektir. Çevrelerindeki uyumu sağlamak için kendi mutluluklarını feda etmek yerine, hem kendi ihtiyaçlarını hem de başkalarının ihtiyaçlarını dengelemeyi öğrenmelidirler.